Bismillah ne demek?
Aa, bilmiyorum.
Duymuşsundur ya.
Gerçekten bilmiyorum.
Bir bilgim yok vallahi abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Peki Bismillah ne demek? Yani ne anlama geliyor?
Tam kelime karşı. Allah'ın selamı senin üzerine olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun demek değil miydi? Bismillah da Allah'ın rahmetidir herhalde.
Aynen. Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Başlangıç.
Yani neyin başlangıcı?
Yani bir işin başlangıcı.
Anlam olarak biliyor musunuz tam ne olduğunu?
Vallahi şu anda tam olarak da şey yapamadım.
Bismillah ne demek biliyor musun Kaan?
Yaratan Rabbimizin adıyla demek. Allah'ın adıyla başlamak önemli. Çünkü bir şey yaparken bizi koruyan bir şey.
Bismillah ne demek biliyor musun Kaan?
Yaratan Rabbimizin adıyla demek. Allah'ın adıyla başlamak önemli. Çünkü bir şey yaparken bizi koruyan bir şey. Yani yemek yerken maazallah boğulabiliriz, bir şey olabilir falan. Bunu engellemek için tamamen olduğunu ben düşünüyorum.
Besmele çekmeyi biliyor musun?
Tabii ki de. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel. Peki Bismillah ne demek? Yani ne anlama geliyor?
Tam kelime karşı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Yo, pardon. Selamla karıştırdım. Allah'ın adı. Allah'ın adıyla.
Çok güzel.
<laughs> Bunun hakkında bir bilgim yok ama <laughs> bir bilgim yok vallahi abi.
Hiç besmele çekmiyor musun?
Çekiyorum yemekten önce, işte abdest olsun alırken, camiye girerken çoğu yerde alıyorum ama anlamını tam olarak bilmiyorum.
Bismillah ne demek?
Bismillah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammedun Resulullah. Allah bir. Anlamı Allah'ın kuluyuz, elçisiyiz. Bir de sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyi unuttum ben.
Bismillah ne demek?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlı cumalar. <laughs>
Ne demek abi?
Allah'ın adıyla giriyorsun demek.
Çok güzel. Peki neden sürekli besmele çekeriz?
Çünkü Allah'ın adıyla giriyorsun. Allah'a şükrediyorsun. Bundan daha güzel bir şey olur mu? Elhamdülillah Müslümanım diyen insan bunu unutmaması lazım.
Bismillah ne demek?
Aa, bilmiyorum.
Duymuşsundur ya.
Gerçekten bilmiyorum.
Bismillah ne demek?
Bismillah ne demek? Bismillah Allah'ın adıyla demek.
Çok güzel. Peki biz neden yemek yerken veya başka bir şey yaparken sürekli besmele çekiyoruz?
Yani besmele çekmeyen bir yapı dünya üzerinde mevcut mu ki biz yemek yerken, uyurken, yatarken besmele çekmeyelim? Bize gösterilen alem farklı bir alem. Şimdi bize bir de gösterilmeyen alem var. Şimdi şuradaki yapraklar bile Allah diyor. Onların bile kendine has zikri var. Hamdolsun. Şu taşların bile kendine has zikri var. Sen insan, insana ne oluyor ki? İnsana ne oluyor ki insan Allah'ın adını almıyor? İnsana ne oluyor? Ben elbette ki yemek yerken besmele çekeceğim. Elbette ki beni yaratan Allah'ın adını alacağım. Benim başka kimim var ki? Benim başka kimim var ki? Benim başka gidecek neyim var ki?
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Bismillah ne demek?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yani benim bildiğim şeytandan sığınıp Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamak için her işe besmele çekiyoruz yani. Hafızım ben de.
Öyle mi?
<laughs> Bazı sebepler oldu.
Çok güzel.
Ondan sonra işte bıraktık yani dünya hayatına başladık yani öyle söyleyeyim.
Bismillah ne demek?
Bismillah. Ondan sonra örneklendireceğim lan.
Kanki Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun demek değil miydi? Bismillah da Allah'ın rahmettir herhalde.
Aynen. Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Onun ne demek olduğunu bilmiyorum.
Bismillah ne demek?
Bismillah Allah'ın adıyla.
Çok güzel. Peki bir işe neden Allah'ın adıyla başlıyoruz? Bunun sırrı nedir?
Bunun sırrını <laughs> pek bilmiyorum açıkçası. Kötü oldu bu.
Bismillah ne demek?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demek.
Her alanda kullanıyoruz. Neden?
Allah'ın izni olmadan hiçbir şey yapılmadığı için her alanda kullanman gerekiyor.
Bismillah ne demek Kadir?
Allah'ın ismiyle.
Bir işe başlarken neden sürekli besmele getiriyoruz?
Ya onu o kadarını bilmiyorum ama yani yemek yerken şeytan bizimle yemek yemesin diye, şeytanla bize eşlik etmesin diye falan diye öyle biliyorum yani.
Bismillah ne demek?
Bismillah ne demek? Başlangıç.
Yani neyin başlangıcı?
Yani bir işin başlangıcı.
Anlam olarak biliyor musunuz tam ne olduğunu?
Vallahi şu anda tam olarak da şey yapamadım.
Besmele çekerken Allah'ın adıyla diyoruz. Mesela nasıl? Şimdi bir tohum yerin dibinde, tohumda can belirtisine ait hiçbir şey yok. Cansız bir şey. Ama bir anda tohum yeşermeye başlıyor. O tohumun yeşerip, filizlenip, üstündeki kocaman kayayı delip arasından çıkabilmesi için öyle bir güce ihtiyacı var ki o güç hem kayayı delsin, hem o tohumu yeşillendirsin, canlandırsın, hem de o tohumdan güzel meyveler versin, büyük ağaçlar yapsın. O tohum Bismillah dediği için bunu yapabiliyor. Yani şunu diyor, Allah'ım benim bunlara yapmaya gücüm yetmez. O yüzden ben Bismillah diyorum ve senin adınla ilerliyorum. İşte biz de aynı o tohum gibi. Ya Rabbi yemek yerken senin adınla. Çünkü benim ağzımı kullanabilecek bir kapasitem yok. Ben bu işi kendi başıma başaramam. Çünkü benim hücrelerime, kalbime, aklıma, mideme, bütün organlarıma hakim sensin. Benim bir işe kalkışmam için, bir işi yapmam için hepsinin kontrolünü sağlayabilecek bir güce ihtiyacım var. İşte o güç de Bismillah oluyor. Yani Allah'ın adıyla oluyor. Yani açılamayacak kapıları açan şey Bismillah oluyor.
Daha çok bilgilendim şu an.
Zamanında ben 5 vakit namazımı da kılıyordum ama üşengeçlik olsun şeylik maalesef bıraktırdı.
Şu an kılmıyor musun?
Şu an kılmıyorum. Ama Engel yok aslında ama ne bileyim dünyevi hayat önüne geçiyor ama geçmemesi gerekiyor.
engel var mı buna?
Allah'ın izniyle de başlamak istiyorum tekrardan zaten.
Peki bugün başlamana bir engel var mı?
Hayır yok.
O zaman bugün başlayalım.
İnşallah başlamak istiyorum.
Çünkü bak niye biliyor musun? Bugün para için her şeyi yapıyoruz. Mesela bir gün sevdiğimiz bir insan bir şey istiyor. Gecenin köründe onun için her şeyi yapıyoruz. Yani seni yoktan var eden bu güzelliklere bak ne kadar güzel gözler vermiş sana. Şimdi böyle bir Allah'ın dediğini yapmazsak ahirette bize dese ki ben senin için her şeyi yarattım ve hep seninleydim. Peki sen kimleydin derse biz ne diyeceğiz?
Bir şey cevap veremeyeceğiz. Cehennemi maalesef boylayacağız.
Ben de diyorum ki o sonuçlara hiç gerek yok. Bugün bak Cevahir'de mescit var. İkindi vakti de girmedi. Abdest alıp çok rahat namazını kılabilirsin.
Direkt 5 vakit namaz başladım.
O da olur.
Daha hayırlısı olur.
Tamam. Çok güzel olur. Bak demek ki Allah senin namaz kılmanı istediği için bugün bizi buraya getirdi.
Evet, öyle oldu. Allah sizden razı olsun.
Sizden de. Bunu YouTube'da yayınlıyoruz.
Yayınlayabilirsiniz.
Tamam. Görüşmek üzere. Memnun oldum. Bunu YouTube'da yayınlıyoruz. Bilgin olsun.
Tamamdır. Hayalhanem değil mi?
Evet.
Tamam, bakacağım.
YouTube'da bunu yayınlıyoruz. Bilgin olsun.
Kanalın adı ne?
Hayalhanem bak yazıyor burada.
Teşekkürler.
Bunu YouTube kanalında yayınlıyoruz. Bilgin olsun.
Hep arada denk geliyorum, izliyorum hep. Denk geleceğimi bilmiyordum. İyi oldu, teşekkür ederim.
Yayınlıyoruz bunu.
Tamamdır abi, sonra.
Tamamdır abi.
Tamam, görüşürüz. Bunu yayınlıyoruz.
Olur.
Bunu YouTube'da yayınlıyoruz.
Tabii yayınlayabilirsiniz.
Tabii ki de.
Mehmet abi değil mi? Mehmet abi maşallah. Çok güzel hizmetleri var elhamdülillah. Rabbim hizmetlerini arttırsın inşallah.
Bunu YouTube'da yayınlıyoruz o zaman.
Tamamdır yani yayınlayabilirsiniz.
Tamam, çok memnun oldum. Bunu YouTube'da yayınlıyoruz, bilgin olsun.
Tabii ki de sıkıntı yok, yayınlayabilirim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bunu YouTube'da yayınlıyoruz.
O zaman yayınlayın. Ben de yeni öğrenmiş oldum. Bilmeyen insanlar da öğrensin.
Bunu YouTube'da yayınlıyoruz, bilgin olsun.
Tabii ki de.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.